Merhaba arkadaşlar. Holmenkollen kayak merkezinde gezmeye devam ediyoruz. Sizlere birkaç şey söyleyeceğim. Şurada tepe gözüküyor mu? Oradan kayakçılar atlıyor. Uzun atlama yapıp aşağı doğru atlıyorlarmış. Yukarı çıkılıyor fakat çok sis olduğu için hani boş yere çıkmak istemedim. Karşısı gözükmüyormuş. Görevli öyle dedi. Başka bir gün gelebilirsem, vaktim olursa o zaman yukarıdan sizler için bir çekim yapacağım. İnsanlar burada eğleniyorlar, keyiflerine bakıyorlar. Kayak hobilerini gerçekleştiriyorlar. Muhteşem bir yer, yani büyüleyici bir yer. Ben çok sevdim atmosferini. Gelmek isteyenlere şiddetle tavsiye ederim burayı. Holmenkollen buranın ismi. Şöyle baktığımız zaman hani sizler için görüntüyü yakından çekmiştim. Şimdi uzaktan, bu tepeden çekeceğim. İnsanlar görüyor mu? Görüntüyü kapatmıyorum umarım. Kayak yapıyorlar şöyle şu şekilde. Ben bunu zaten yakınından sizler için bir çekim yapmıştım. Manzarayı da göstereyim. Biz Oslo'dan biraz uzaktayız. Oslo'nun manzarası bu. Muhteşem gördüğünüz üzere. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Sahiden muhteşem. Devam edelim. Şu şekilde gideceğiz. Bu kayak merkezine 200 milyon kron harcamışlar. Burada olimpiyatlar, dünya şampiyonaları yapılmış bir kayak merkezi. Yani çok ünlü bir kayak merkezi. Dünyaca da ünlü. Burada dünyaca ünlü kayakçılar bulunmuş, madalyalar almış. Çok özel bir yer yani. Norveç'e gelecek arkadaşlar buraya bayağı bir bütçe ayırmaları lazım. Yani şöyle diyeyim size, kron hesabı demeyeyim de euro hesabı diyeyim. Burada mesela bir balık yediniz diyelim iki kişi. Ya yaklaşık 100 bin kron tutar. Yani o da 100 euroya tekabül eder. 100 euro da Türk parasında 650 liraya tekabül eder. Yani siz düşünün. Bir su 25-30 liraya gelir. Yani Türk parasına çevirdiğimiz zaman. <laughs> Ya anlatabilmişimdir umarım. Ya yaklaşık burada rahatlıkla bir 250 euroyu gezerseniz, yani ben bir de minimal gezmeye çalışıyorum. Çok fazla toplu taşımayı bilmiyorum. Yürüyebildiğim yerlere yürüyorum. Ona rağmen yani günlük ortalama 250 euro para harcadım. Ve bir Almanla konuştum dün. O bile diyor ki Norveç çok pahalı. Ona bile pahalı gelmiş. <laughs> 100 euro diyor, 5-6 dakikada bitebiliyor burada diyor.
Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden biri. Daha önce Dubai'ye gittim. Dubai bile bana bu kadar pahalı gelmedi, ben söyleyeyim. Başka Avrupa ülkelerinde de bulundum. İtalya, Malta gibi. Orada da bu kadar hani pahalı değil. Ama burası çok pahalı ve özel bir yer. Şöyle size etrafı göstereyim, manzarayı göstereyim. Şöyle dönmeye çalışayım. İnsanlar buraya bu şekilde kayak yapmaya geliyorlar. Eğleniyorlar doyasıya. Mutlular. <laughs> Genel olarak halkın mutlular. Burada biri selam verdi bana. Ben de ona selam verdim. Evet, şuradan çıkmam gerekiyor. Çünkü yolu kestirme yapmak için. Buradan çıkacağım. Düşmemek için yine yere bakıyorum. Çünkü düşüp bir yerlerimi kırmak istemem Norveç'te. Şöyle çıkayım. Aa. Kamera çok sallandı sanırım. Çok özür dilerim. Şurada böyle bir ev var. Şöyle çekeyim şu evi. Muhteşem bir ev. Muhteşem bir ev. Yanına gidelim şimdi. Şöyle göstereyim sizlere. Yanına doğru yaklaşalım. Peri masallarında anlatılır ya kül kedisi vesaire. Kamera çok oynuyor çünkü engebeli bir yoldan yürüyorum. Şöyle daha net çektim sanırım. Muhteşem bir ev görüyorsunuz karşımda. Bu ev ne bilmiyorum, ne binası veya benim evim, hiçbir fikrim yok. Arkamda da şöyle şeyler var. Ve manzarayı çekeyim sizler için. Muhteşem değil mi? Her şey muhteşem.
Şimdi sizi videonun sonunda Oslo Holmenkollen Kayak Merkezi'nde çekmiş olduğum görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Preskum Even ni treff, og Eidsæter Olsen med 8, det er veldig god tipping. Igjen endringer på noen av passeringene så langt. Det er Martin Jørstad Ringli som leder på begge. Han er 17 sekunder foran Lilian Brekken Ramsfjell på den første og 41 sekunder foran Kasper Ågren Falkenberg på den andre. I mål til Alexander Smestad tok foreløpig niende. Ulsaker er hans tur, 26,51. Så kommer Elias Helseth fra Sunnylven i mål til en foreløpig åttendeplass, 24,26 er hans tid.